Free Fire'a gittiğimizde şöyle girelim ki. Şurada zaten e, üç yüz on elmas yirmi dokuz T L. E, alamazsınız belki ama şu dokuzluk elmasla basabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz iki yüz elli elmas, üç yüz civar elmas size verebilir tabii ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire artı Google Play koduyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Free Fire'a yirmi beş T L'lik Google Play kodu nasıl yükleyebiliriz onu anlatacağım. Tabii ki bu bir uygulama sayesinde olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim uygulama indirdim birkaç gündür. Olduğunuz gibi benim uygulama indirdim birkaç gündür, yani adım paraya e, başvurdum, yani kendime adım parayla artık yavaş yavaş hesabımı oluşturmaya çalışıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi on bir nokta elli yedi kuruşum var bu adım parayla beraber. Yani bu adım parada geçerli bir miktar parasıdır. Arkadaşlar bu e, adım para nasıl yapılır? Adım para mesela adım adım yürüyorsunuz. Yani yürüyerek de para kazanabilirsiniz buradan. Bu aslında çok basit bir yöntemi var. E, video izleyerek arkadaşlar. Burada videolar var. Video izle diyor mesela. Burada mesela üç yüz adımdan sonra bonus e, video izliyorsunuz. on kuruş veriyor. on kuruş veriyor. Sonra normal videolar var. Oradan da otuz kuruş geliyor. Yani biz, biz yani tahminen bunu bir, bir ayda falan, bir ayda yaklaşık yirmi gün, bir ayda değildir, yirmi gün falan arkadaşlar. yirmi gün içerisinde Google Play kodu alabileceksiniz. En kısa yöntemi nasıl diyeceksiniz abi? En kısa yöntemi şu. Böyle yürümeye de gerek yok arkadaşlar. Telefonu sallayın, zaten kendiliğinden bilenler biliyordur. Kendiliğinden adım olarak geçiyor zaten. Evet arkadaşlar, e, e, zaten buradan adım paralarının hediyeleri falan gözüküyor burada. İşte bunlar boş aslında. Bunlar gerek yok. Tabi almak isteyenler olur tabii ki. Şurada mesela Google Pay yetmiş yedi adım para istiyor arkadaşlar. Şu an benim on bir adım param var. Yani ben bunu bir iki üç hafta daha kasarsam kesinlikle alabilirim arkadaşlar. Ee, davet kodunu arkadaşlar açıklama kısmında bırakacağım. Oradan e, davet kısmına basarak benim davet koduyla beraber gelebilirsiniz. Davet koduyla beraber arkadaşlar seksen beş yazan yerde sizin bin, e, bin adımınız olacak. Yani benimle beraber bin adımınız olacak. Siz bin adımla beraber başlayacaksınız arkadaşlar. Ee, yani bu kadar arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama bence. Yani çok güzel bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Sıkıntı çıkan arkadaşlar da tabii ki bana ulaşabilir. Her türlü yardımcı olacağım. Ya bu arada bir sürü eşya var aslında, alabilirsiniz, size bırakıyorum ama Google Play kodu tabii ki Free Fire için değerli bence. Yani burada Free Fire'a gittiğimizde şöyle girelim ki. Şurada zaten e, üç yüz on elmas yirmi dokuz T L. E, alamazsınız belki ama şu dokuzluk elmasla basabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz iki yüz elli elmas, üç yüz civar elmas size verebilir tabii ki. E, videomun bu kadar arkadaşlar. E, adım para indirmek için tabii açıklama kısmında linki bırakacağım arkadaşlar. Çok basit bir yöntemi var adım paranın. Video izleyerek de gerçekten güzel bir şekilde adım para kazanabilirsiniz. Çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bir ayınızı falan vermeniz lazım sadece. Daha fazla para kazanabilirsiniz.